Kader ya da alınyazısı esma zikri ile değişebilir mi? Şimdi önce kaderin tamamen böyle yekpare, hiç değiş-, değişmez bir şey olduğunu e, düşünüyorsanız o zaman çok yanılıyorsunuz derim. Bir örnek vereyim, oradan anlaşılacak. Çünkü Allah'ın kaderi çok fazladır, birden fazladır. Çok olasılıklar e, gerçekleşme ihtimali vardır. Bunu hem Allah'ın bize vermiş olduğu doksan dokuz esmadan anlıyoruz. Çünkü Allah'ın bütün esmaları insanda vardır. Bazıları kapalı potansiyel halde bulunuyor olsalar da vardır, çalışmıyor olsa vardır. Ama insan iradesini kullanarak, zikirler yoluyla veya normal iradesini de kullanarak, yani hem kendine dönük hem de dış ortama dönük iradesini kullanarak e, bu esmaları açabilir, birçok şeyi değiştirebilir. Zaten e, kader bir açıdan Allah'ın yazmış olduğu evet bir yazgıdır. Allah açısından bellidir. Ama insan bunu bilmediği için insan açısından olasılıklar mevcuttur. Ve her türlü olasılık da mevcuttur. İnsan kendisinde kapalı olan birçok esmayı açabilir, zikirler vasıtasıyla iradesini zorlayarak kendi içine dönük birçok huyunu değiştirebilir. Hatta bu epigenetik biliminde konusu. Yani insan e, yapmış olduğu davranış değişikliğiyle ve yönelmesindeki değişikliklerle kendi genlerinin kapalı olanlarını bile açıp yeteneklerini geliştirebilir, istikametini değiştirebilir. Şimdi Allah'ın e, kaderinin çok olasılıklı olarak bizde tezahür ettiğine bir örnek şöyle bir şey. Bu İslam literatüründe var, İslam tarihinde var. Hazreti Ömer zamanında Müslümanlar Suriye'yi fethederlerken Şam'a yaklaştılar İslam orduları. Şam'dan önce bir kale vardı. Kaleye geldiler, kuşattılar. Fakat kalenin içinde veba hastalığı olduğunu öğrendiler ve burada iki tane görüş çıktı. Komutanlardan bazıları ne olursa olsun girelim, fethedelim, biz Allah için uğraşıyoruz dediler. Ama diğer bir kısım komutanlar da öyle şey olmaz. Peygamberimizin bu konuda karantina hadisi var. İçeride veba gördüğünüz zaman içeriye girmeyin, İçerideyseniz de dışarıya çıkmayın diye hadisi var dediler. Onu gündeme getirdiler. Burada ihtilaf çıktı. Çıkınca Hazreti Ömer Medine'deydi. Hazreti Ömer'in bu işi çözmesi için o zaman halife oydu. Ona haber gönderdiler ve Hazreti Ömer o haberciyle beraber birkaç gün sonra geldi.
Ve şehrin surlarında yine bütün komutanların görüşlerini dinledi. Ve ondan sonra kararını verdi. Ve kararını şöyle dedi: toparlanın, yarın sabah Medine'ye dönüyoruz. Onun üzerine içeriye girme taraflısı olan Ebu Ubeyde, bu ileri gelen komutanlardan bir tanesi, hem de İslam büyüklerinden o zamanki e, sahabelerin en ileri gelenlerinden bir tanesi. O dedi ki ya Ömer dedi, sen dedi bu kararınla Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun dedi. Hazreti Ömer şöyle arkasını döndü, düşündü ve hemen bir cevap verdi. Dedi ki evet, Allah'ın bir kaderinden kaçıyorum, öbürüne sığınıyorum. Çünkü Allah'ın tek bir kaderi yoktur. Yani benim irademe bırakmış, Allah'ın ben bir kaderinden diğer kaderine kaçabilirim. Şimdi burada şunu anlatmak istiyor Hazreti Ömer bizlere. Allah'ın tek bir kaderi yoktur. Mevcut olarak hayatın içinde yaşayan insanlar, iradeleri de Allah'ın yazgısı kadar etkindir. Tabi insan böyle düşünüyor ve böyle hükmediyor ve bu şekilde karar veriyor. Ama Allah'ın senin değişiklik yapacağını daha önceden bildiği ve Allah'ın bilgisinde bunun olduğunu unutmamak lazım. Allah açısından başlangıçta sonda bellidir. Senin ne yapacağın, ne edeceğin de bellidir. Ama sen bilmediğin için Allah'ın alternatif kaderleri arasında seçim yapabilirsin. Şimdi esma zikri ile kader değişebilir mi? Zaten esma zikri dediğimiz şey şudur. Sen kendi kendini bir irade ortaya koyuyorsun ve kendi kendini zorluyorsun. Nerede zorluyorsun? Allah'a yakınlaşmak yönünde zorluyorsun. Allah'a yakınlaşmak yönünde zorlamak şu demek: Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uygun hareket edeceğim diyorsun. Yeni bir karar değişikliği yapıyorsun ve kendindeki yanlış davranışları ve hareketleri değiştiriyorsun. Ve bu değişiklikle yepyeni önünde olumlu bir kader güzergahı açıyorsun. Zikirler bunu yapıyor. Zikretmek demek insanın kendi nefsiyle mücadele etmesi ve kendi nefsini kontrol altına alması demektir. Önce fark etmek. Çünkü bizim burada yaptığımız hesaplama da şöyle bir şey çıkıyor. Biz çok yaklaşık olarak, yani yüzde doksan dokuz onda dokuz diyebiliriz. Bir hesaplamayla o kişiyi yöneten Allah'ın hangi esmasıdır onu buluyoruz. Onu bulup o kişiye diyoruz ki seni yöneten esma budur. Bunun özellikleri şudur. Sen bunun celali ve cemali yönlerini şu şekilde kontrol edebilirsin. Ve bu açıdan eğer buna ters gelen durumlar varsa farkında ol ve buna uygun olarak davranmaya çalış. Daha doğrusu bu esma seni alır götürür bir tarafa. İşte farkında olduğun zaman bazen de Allah'ın istemediği istikametlere gidebilirsin. Bunların farkında olursun eğer esmanı bilirsen.
Ve karşına çıkan olaylara ona göre cevap verirsin. Ona göre bir tavır alırsın. Esmanı bildiğin zaman onun celali yönünü mü kullanacaksın, cemali yönünü mü kullanacaksın, bunun farkında olursun. Ve zaten e, e, Ahsenül Kasas denilen Hazreti Yusuf'un hikayesinin anlatıldığı Yusuf suresinde Hazreti Yusuf e, mahke, e, mahkum olduğu zaman hapishanede arkadaşlarına rüyalarını tabir etmesini istedikleri zaman arkadaşlar onlara önce rüyalarını tabir, ben de tabiri yaptım ama tabiri daha sonra söyleyeceğim size. Önce benim şu sözlerimi dinleyin. Orada şunu söyledi. Değişik değişik Rablere ve onların istikametinde gitmek mi daha hayırlıdır? Yoksa Vahidül Kahhar olan tek bir Allah'ın istikametinde gitmek mi hayırlıdır dedi. Buradan şunu söylemek istedi. Aslında değişik değişik Rabler dedi işte bizi yöneten esma sistemleridir. Bunların bazıları celali, bazıları cemalidir. Mesela celali olan dalal esması vardır. Dalal sapmak demektir. Seni yöneten esma dalalse sen saptığının farkında olman lazım. Yani bu esmanın farkında olman lazım. Seni çoğunlukla sapma yönünde motive eder. Ama sen onun farkında olursan Allah'ın istemediği yerden kendini saptırabilirsin. Çünkü ona uygun gene davranmış olursun. Allah'ın istemediği istikamete değil de istemediği yerden istediği istikamete saptırma yönünde kullanabilirsin. Yani bunun cemali halini kullanabilirsin. Ve burada Allah'ın istediği istikamete girer ve Rablerin Rabbi, Rabbül Erbab olan Allah ismine kendini yönlendirirsin. Zaten bizim bu zikirlerdeki esma zikirlerini bulmamızdaki ve onları zikretmemizdeki amacımız da şu. Yani diyoruz ki siz zikirlerinizi Allah ismine yönlendirin ve diğer isimlerin farkında olun. Sizi yöneten isimlerin farkında olun. Onun için evet insanlar Allah'ın doksan dokuz ismine sahip oldukları için esma zikriyle kaderlerini değiştirebilirler. Zaten kader değişikliği manasına gelen Ya Tevvab esması da var. Yani Tevvab esması şunu söylüyor. Sen pişman oldun, daha önce yaptığın bir hareketin farkına vardın. Şimdi bunu yapmamaya karar veriyorsun ve Allah'a söz veriyorsun. Allah da sana diyor ki geçmişte o pişmaniyet eğer geçerliyse geçmişte onun yüzünden senin başına gelen bütün olumsuzlukları siliyorum ve bundan sonra da sana olumsuzluk yaşatmayacağım diyor. İşte bu bir kader değişimidir zaten. Yani Tevvab esması da böyle özel olarak bir kader değişimini içeriyor. Diğer bütün esmalar da Allah'ın bütün esmalarında her bir esmasının içinde mevcuttur. Hepsi birbirinin içinde mevcuttur. Onun için sizin hangi esmanız olursa olsun Tevvab esması da sizde mevcuttur ve bir kader değişikliğidir. Esma zikirleri insanın kendisini zorlayarak kaderini değiştirmesi manasına gelir. Olumsuzdan olumluya çevirmesi manasına gelir. Bu şekilde cevap verebilirim. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.